Çalışmalar hakkında çok memnunuz çalışmalardan. Yollarımız genişliyor. Senede yüzlerce burada trafik kazası oluyordu. Kazalarda falan ölüyorlar. Allah razı olsun belediye başkanımızdan ya.
Başı Muhtarı Süleyman Yılmaz, Belediye Başkanımız Sayın Kemal Vural'a, Meclis üyemiz Sayın Yakup Koç'a öncelikle bu önderliğimize bize yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Her sene kış aylarda bir zor şartlarda köye gidip geliyorduk. Yolumuz dardı, her sene kazamız olurdu. Allah Kemal Başkanımıza razı olsun. Bizi yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ederiz Kayabaşı adına onlara.
Memnunum, çok dardı. Kaç kere kaza atlattık. Teşekkür ederiz yani buna vesile olan öncelikle muhtarımıza, sonra Yakup abiye, Kemal başkanımıza çok sağ olun. Teşekkür ederiz emekleriniz için. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun hocam.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam. Biz de teşekkür ederiz. Sağ